Mısır'ın kuzeyindeki İskenderiye kentinde düzenlenen gösterilerde ölenlerin sayısı 2'ye yükseldi. 3'ü güvenlik görevlisi, 6 kişi yaralandı. Güvenlik ve sağlık görevlilerinden alınan bilgiye göre güvenlik güçlerinin göstericilere müdahalesi sırasında yaralanan ve hastaneye kaldırılan 26 yaşındaki Ezher Üniversitesi mezunu Mustafa El Hamruşi hayatını kaybetti. İskenderiye'nin Celim bölgesinde düzenlenen darbe karşıtı gösteride emniyet güçlerinin müdahalesi sırasında açılan ateş sonucu İskenderiye Üniversitesi öğrencisi Ahmet Abdülbedi hayatını kaybetmişti. İskenderiye Asayiş Şube Müdürü Tümgeneral Nasır El Abd yaptığı açıklamada güvenlik güçlerinin Celim, Es Suyuf ve Sidi Bişir bölgelerindeki gösterilere katılan 14 kişiyi gözaltına aldığını, bu kişilerin savcılığa sevk edeceklerini belirtti. Göstericilere müdahale sırasında çıkan çatışmada 3'ü güvenlik görevlisi 6 kişinin yaralandığı ifade edildi. Bu arada darbeyi ret ve meşruiyeti destek için Ulusal İttifakı'ndan yapılan açıklamada ise güvenlik güçlerinin göstericilere müdahalesi esnasında 2 kişinin öldüğü, 3 kişinin ağır yaralandığı, 25 kişinin gözaltına alındığı bildirildi.